Serkan Bilge ile Sade Ekonomi programını Güven Medya sunar.
Paranız aslında tam ortasında kaldığı iki cepheli bir savaşın içinde. Bir yanda küresel devlerin akıl oyunları var, diğer yanda ise hepimizin markette, faturalarda hissettiği o tanıdık sıkışıklık. İşte bugün bu iki savaşın birbiriyle nasıl konuştuğunu ve cüzdanımızın nasıl çapraz ateşte kaldığını en sade haliyle anlatacağız. Son birkaç günde altın piyasasında adeta bir deprem yaşandı. Yılların en sert düşüşlerinden biriyle fiyatlar çakıldı, kazanımlar bir anda buharlaştı ve herkesin aklında aynı soru belirdi. Neler oluyor? İşte asıl soru da bu. Yaşananlar piyasanın doğal bir soluklanması mı, yani bir düzeltme mi, yoksa birileri perde arkasından düğmelere basarak dev bir manipülasyon mu yapıyor? Bu sorunun cevabı aslında her şeyi değiştiriyor. Gelin bu görünmez savaşın içine biraz daha yakından bakalım. Bu gizemi çözmek için önce savaşın ilk cephesine, o devlerin oynadığı küresel satranç masasına bir bakalım. Unutmayın, burada yapılan tek bir hamle bütün dünyada dalgalar yaratıyor. Karşımızdaki ilk oyuncu Amerika Birleşik Devletleri. Ve acelesi var, hem de çok acelesi var. Sadece üç gün içinde tam yüz yirmi beş milyar dolarlık borç ödemesi için nakit bulmak zorundalar. Amerika'nın durumu tam olarak şu: borçlarını ödemek için tahvil, yani borç senedi satmaları lazım ama kimse pek oralı olmuyor. Çünkü enflasyon yüksek, maliyetler artmış. Peki insanlar ve şirketler ne yapıyor? Amerikan tahvili yerine altına koşuyor. İşte tam da bu yüzden altın bir anda Amerika'nın para bulma planının önündeki en büyük engel haline geliyor. Ve işte tam bu noktada sahneye ikinci bir oyuncu çıkıyor. Dev bankalar. J P Morgan gibi piyasa yapıcıların altın fiyatlarını kasıtlı olarak aşağı çekerek hem devlete yardım ettiği hem de kendi pozisyonlarını koruduğuna dair çok güçlü iddialar var. Peki bu manipülasyon nasıl yapılıyor? Sihirli kelime kağıt altın. Yani fiziken var olmayan, tamamen dijital ama fiyatı olan bir altın düşünün. Bu sayede Londra'da birileri bir tuşa basıyor ve fiyatlar bir anda çakılıyor. Ama aynı saniyede Şangay'daki bir kuyumcuda fiziki altının onsu iki yüz dolar daha pahalıya satılabiliyor. İşte bu kadar garip bir oyun bu. Ama bu masada bir de sessiz sedasız ama dev adımlarla ilerleyen üçüncü bir oyuncu var: Çin. Batı'da bu finansal fırtına koparken Çin kenarda durup hiç durmadan tonlarca fiziki altın topluyor. Çin'in derdi sadece servet biriktirmek değil. Asıl hedefi küresel düzeni değiştirmek. Doların saltanatına son verip kendi parası yuan'ı kral yapmak. Ve bu devasa planın temeline ne koyuyorlar dersiniz? Dağ gibi yığdıkları tonlarca fiziki altın. Peki New York'ta, Londra'da dönen bu milyar dolarlık entrikaların bizimle, yani Türkiye'deki cüzdanımızla ne alakası var? İşte şimdi savaşın ikinci, yani iç cephesine geliyoruz. Burada hissettiğimiz baskı çok daha tanıdık, çok daha can yakıcı.
Bakın bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Resmi rakamlar diyor ki enflasyon yüzde otuz bir ama sokağa çıkan, pazara giden, ay sonunu getirmeye çalışan herkesin hissettiğine yüzde elli iki. Aradaki bu devasa fark işte o hayatın ta kendisi. Bu sadece bir istatistik değil. Bu markette ekmeğe uzanırken iki kere düşünmemizin sebebi. Bu finansal daralmayı aşmak için masada olduğu söylenen çözümlerse oldukça çarpıcı. Bütçedeki o devasa boşluğu doldurabilmek için ülkenin göz bebeği olan köprülerin ve otoyolların bile satışının bir seçenek olarak konuşulduğu söyleniyor. Tek bir amaç var. Bir an önce sıcak para bulmak. Eş zamanlı olarak vatandaş tarafında da durum parlak değil, kredi kartı borcunu ödeyemeyenlerin sayısı son beş yılın rekorunu kırmış durumda. Paranın değerini korumak isteyenler milyarlarca doları yurt dışına çıkarıyor. Yani hem devletin kasası hem de vatandaşın cebi alarm veriyor. Şimdi en başa dönelim. Altın için verilen küresel kavganın bizim market fişimizle ne ilgisi var? Cevap aslında çok basit. İçeride para sürekli değer kaybedince insanlar nereye sığınır? Güvenli gördüğü limanlara, yani altına. Ama asıl dram da burada başlıyor. Tam paramı korudum derken bir de bakıyorsunuz ki sığındığınız o liman aslında devlerin kapıştığı bir savaş alanıymış. Yani siz yerel bir fırtınadan kaçıyorsunuz ama kendinizi küresel bir kasırganın tam ortasında buluyorsunuz. Cüzdanınız işte tam anlamıyla çapraz ateşte kalıyor. Peki bu kadar karmaşanın içinde ne yapmak lazım? Gelecek neye işaret ediyor? Gelin bu oyunu en iyi bilenlerin, yani büyük bankaların pusulasına bir bakalım. Bakın kısa vadede yaşanan bu sert düşüşe rağmen uzun vadeli tahminler bambaşka bir hikaye anlatıyor. J P Morgan, U B S gibi devler yıl sonuna doğru altında çok ciddi yükselişler bekliyor. Bu bize neyi söylüyor? Belki de şu an yaşadığımız fırtına daha büyük bir dalganın sadece habercisi. İşte bu yüzden bugünün ekonomisini anlamak için sadece rakamlara bakmak yetmiyor. Asıl mesele rakamların arkasındaki o büyük hikayeyi, o birbiriyle kurulan bağlantıları görebilmek. Peki siz bu resmin neresindesiniz? Bu küresel ve yerel baskıların tam ortasında kendi finansal kararlarınızı nasıl şekillendiriyorsunuz? Gördükleriniz bildiklerinizi değiştirdi mi? Yorumlarda buluşalım, bu konuyu hep birlikte konuşalım. Ve her zaman olduğu gibi küçük bir hatırlatma. Burada konuştuklarımız, bu sohbetimiz tamamen bilgi paylaşımı ve birlikte düşünmek için. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Unutmayın, en doğru kararı her zaman kendi araştırmanızla yine siz vereceksiniz. Bugün Çin'in sessiz ve derinden ilerlediğini gördük ama ya bu sadece başlangıçsa? Doların tahtını sallamak için atacakları bir sonraki o asıl büyük hamle ne olacak? İşte bu sorunun cevabını bir sonraki analizimizde birlikte arayacağız. Kaçırmamak için bizi takipte kalın.
Serkan Bilge ile Sade Ekonomi programını Güven Medya sundu.